Önce Yellen'ın açıklamalarından başlayalım. Maliye Bakanı Hindistan'da verdi mesajlarını. Aslında geçtiğimiz sonbaharda yapılan G20 toplantısından bu yana birçok kişinin tahminlerinin aksine küresel ekonomide iyileşmenin söz konusu olduğunu belirtti ve verdiği mesajlar arasında Ukrayna'ya yapılan yardımlar vardı. Ukrayna'ya yapılan yardımlar da bu yıl içinde de devam edecek dedi. Şimdi Bengaluru kentinde yine G20 Maliye Bakanları ve Hazine Başkanlarının toplantısında, Merkez Bankası Başkanlarının toplantısında konuştu. Son toplantıdan bu yana gelişen küresel ekonomideki aslında karamsarlığın biraz daha kalktığını ve ekonominin beklenmedik bir şekilde iyi olduğunu söyledi. Karşılaştığımız zorluklar gerçek ve gelecek her zaman belirsiz, ancak sonbaharda toplantılarımızdan bu yana görünüm iyileşti açıklamasını yaptı. Manşet enflasyonun son birkaç ayda ılımlaştığını belirtti. Sert yükselişlerinden vazgeçtiğini söyledi. Bu arada buna zıt olarak iş gücü piyasasındaki sıkılaşmanın önemli olduğunu belirtti ve bu direncin ABD ekonomisindeki sıkışıklığa işaret ettiğini belirtiyor. Bu iş direncinin aslında sıkı olması Merkez Bankası'nın çok hoşuna giden bir gelişme değil. Küresel bazda baktığımızda küresel bazda da enflasyonun ılımlı bir noktada olduğunu, sert çıkışların azaldığını belirtti. Dünya çapında manşet enflasyonda düşüşlerin gerçekleştiğini belirtti. En son olarak da Rusya'ya yardımlar konusunda bu yıl içinde de yapmamız gerekeni yapacağız ve Ukrayna'ya yardımları yapacağız ve Rusya'ya karşı birleşeceğiz dedi. Büyüme rakamlarına gelince kısaca da ondan bahsedeyim. %2.9'luk bir büyüme bekleniyordu geçtiğimiz son çeyrekten Eylül Aralık arasında ama bu beklenti %2.7'ye indirildi. Bunda iş gücü piyasasındaki güçlülük de var. Merkez Bankası'nı aslında düşündüren konulardan birisi iş gücü piyasasındaki artışın aslında ekonomiye yük getirdiği ve bunun da enflasyonu tetiklediği belirtiliyor. Mehtap Çolak Yılmaz.